Brawl Stars ikinci bölüm çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de yanındayım. Biz challenge yapmaya karar verdik. Abdullah ilk önce oynayacak. Ay pardon, ben ilk önce oynayacağım. Tamam, Abdullah oynayacakmış ilk önce. Ve kupa kazanırsa, yani en çok kupa kazanan kazanıyor. Böyle bir challenge. Ve ilk önce Abdullah oynuyor. Bakalım hangi karakterle hangi etkinlikte savaşacak. Evet, görelim. Aa, Brock. Eymen. Evet ama bu sayılmasın istersen. Çünkü yani.
<laughs> Kesin.
Evet arkadaşlar, Abdullah yeniden oynayacak. Çünkü bu eski bir oynadığımız şeydi. Evet, Abdullah yeniden oynuyor.
K A.
Evet. Carl'ı seçti Abdullah. Ve
Şöyle yine
tek hesaplaşmada. Evet, bakalım kim kazanacak.
Ben kazanacağım. Çünkü bunda daha iyiyim. Niye? Git. Lan. Lan. Vur.
Ultini kullanabilirsin. Ama canım.
Oh. Oh, öldüm. Geldim.
Aa, iki tane içecek var arkadaşlar. Evet.
Alayım şunu.
Öbürünü de al istersen gitsin.
Var şu anda. Oo, tek attım.
Ay, arkadaşlar 3 tane.
Tek attım resmen diyor be.
Evet, bayağı bir içecek var.
Yani. İçeceklerim. Bu ne ya? Çok hızlı gidiyor. Vın. Arabam çok hızlı gidiyor. Rico. Alırım lan içeceğini. Bu ne ya? Bir sürü içecek var. Kaçıyor.
Hangisini alacağımızı şaşırdık arkadaşlar. Evet, canın da olsun. Bir dakika bekle bir.
Kendi kendine öldü.
Evet arkadaşlar, Abdullah 10 kupa kazandı. Bilmiyorum, ben de aynı şeyi yapabilecek miyim? Evet, sıra bende. Evet. Diyorum. Arkadaşlar Abdullah geçemem biliyorum. Son 10 kupa zaten. Bilmiyorum ama ben de 10 kupa yaparsam tekrar savaşacağız ve bakalım nasıl olacak. Evet, ben de bir dakika, ben de çift hesaplaşmayı seçiyorum. Evet, Brock'la. Evet, ben Brock ve Nita ile yani Takım arkadaşım Nita olunca çok iyi oynuyorum gerçekten. Brock ve Nita yani gerçekten iyi bir şey.
Ben öyle bir şey seviyorum. Ben sadece Nita'yla neydi ya? Leon'u seviyorum. Takım arkadaşım
Aa, ölmüş. Yani yanmış diyelim biz.
Leon'la ben Leon'u sadece Nita'yı seviyorum.
Arkadaşlar o ne şeyin mi?
Neyin biliyor musun?
Kimin?
Ben biliyorum.
Kimin? Ya arkadaşlar ölemeyeceğim yani.
Jesse'nin.
Öleceğim. Ölemeyeceğim diyorum ya.
Yanacağım.
Jesse'nin mi?
Evet, Jesse'nin.
Ha, kostümüyle değil mi?
Bende de var kostümü.
Hı hı, tamam.
Aynısı. Ama bedavaya gelmiş o. O bedavaya gelmiş, biliyor muydun?
Hı hı. Tamam, evet arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Doğdu arkadaşım. Hemen ölüyor ya bir şeyli.
Şuli. Ne yapıyorsun?
Ya bana kullanıyor arkadaşlar, böyle bir şey var mı?
Bu ne ya?
Yani.
El Primo. Kaç lan El Primo'dan? Ah.
Ya arkadaşlar Abdullah kazandı.
Abdullah mı kazandı?
Evet, sen kazandın.
He, ben sandım ki oyundaki karakter Abdullah.
Alkışlıyoruz. <laughs> Evet. Abdullah kazandı ve Abdullah'ı alkışlıyoruz.
Yine ben de biraz.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet.
Görüşmek üzere. Görüşmek